Kimse bir yere gitmeyecek. Sadece ben gideceğim.
Aman tanrım, bu kadın ne çabuk ayağa kalktı. Bu bizi bile gömer.
Bırak. Nereye gideceksin? İyi değilsin, odana git hadi, hadi.
Hayır canım, bırak gideyim. Bu evde boğuluyorum. Ve Şankar'ın katili bu evde nefes alıyor.
Pekala. Eğer o evden gitmiyorsa burada kalsın. Kanunen burada yaşamaya hakkı var. Bu doğru. Ama biz buradan gideceğiz. Yani ablamla. Abla, hadi.
Hayır, hayır.
Abla, hadi. Bumi, Canvi, siz de. Halanın valizini al gel.
Hayır, hayır.
Hadi.
Kimse gitmeyecek, kimse gitmeyecek. Rajeev, durdursana onları.
Hayır canım, beni durdurma. Bu evin duvarlarından kan kokusu geliyor. Bu evde boğulup öleceğim.
Bekle hala. Bir daha ölmene izin vermeyeceğiz. Biz de geliyoruz. Eşyaları alacağız.
Biz de geliyoruz. Eşyalarımızı toplayalım.
Nereye gidiyorsun Rajeev? Beni bekle. Hey! Sancıv! Sancıv, beni bir dinleyin.
Sancıv, Sancıv ne yapıyorsun sen? Sancıv, ben bu evin varisine hamileyim ve gitmek istiyorsun.
Beni dinle Sancıv. Hangi insan kendi evini bırakır?
Ev değil bura. Kasap dükkanı yenge. Ben burada yaşayamam.
Dur, lütfen yapma bunu.
Tanrı aşkına mantıklı düşün. Acele karar verme.
Hansini, sen de benimle geliyorsun.
Ne? Ben de mi?
Derhal hazırlan.
Lütfen bunu yapma. Bu çok yanlış.
Sancıv, lütfen gitme.
O bebek bu evin değil, benim bebeğim. Ben nereye gidersem oraya gidecek. Yürü hadi.
Sancıv dur. Sancıv.
Sancıv. Ne inatçı bir adam. Bu konforu bırakıp kenar mahalleye yerleşmeyi göze alamam. Ha, dinle Sancıv, sana şey diyecektim.
Bana bak. Beni iyi dinle şimdi. Bu bebek benim yanımda büyüyecek. Bu evin cahilliğinin içinde değil. Eğer kabul etmezsen tıpkı bu ev gibi seni de bırakır giderim.
Sancıv!
Sancıv! Sancıv dur! Rajeev! Rajeev dur! Neden Sancıv gibi inat ediyorsun? Bırak. Burada kalacaksın.
Söyler misin bana? Bir katille mi yaşayacağız? Halama yapılan ihaneti kabul ediyor musun? Söyle bana. Sen benim diğer yarımsın. Benimle gel. Rızanla, kalbinle benimle gel.
Rajeev beni dinle.
Kuhu, ben kararımı verdim. Ama eğer sen bir katille yaşamak istiyorsan tamam, kalabilirsin. Senin vicdanına kalmış. Bir günahkarın yanında kalmak bana asla yakışmaz.
Beni bir dinle. Bak, bir aile kurmak yıllar alır. Ve onu bitirmekse bir an. Her şey parçalanıyor. Hiçbir yere gidemezsin.
Kuhu, sana bunu söyledim. Ben gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun Rajeev. Rajeev! Rajeev! Ne yapıyorsun? Ben bu aileye, bu eve gelin geldim. Şimdi nasıl? Hiç düşünmeden burayı terk ederim. Ben hep ailenin birliğinden yanayım.
Sen bir şeytanla aynı taraftasın. Aileyle değil. Onun değil. Benim yanımda olman gerekiyor. Ama hayır. Sen her zaman tam tersini düşünüyorsun.
Ben hiçbir zaman yıkıcı olmadım. Yapıcı oldum.
O zaman burada kal. Bir günahkarla burada yaşa. Bu evi tekrar yapılandır. Sen bilirsin. Ben burada kalmayacağım. Bırak beni.
Rajeev dur! Rajeev! Rajeev! Rajeev beni bir dinle. Rajeev! Sancıv dur.
Biz gidiyoruz. Kafanı bu duvarlara vurmaya başla. Gel amca.
Peki ya o haklar? Bu evi kazanmak için açmak istediğin dava? Hadi Barun, o ne olacak? Bu evde yaşamanıza engel olan tek kişi benim değil mi? Ben. Ha? Eğer ben gitmiş olsam Ben Dev Narayan Çandel. Kendimi bu yolda feda ediyorum. Bundan sonra ben yokum. Öldüm ben. Bu ev boşaldı. Ben ve benim ruhum burada değil. Artık yokum.
Ne yapacağım? Her şey dağılıyor.
Hadi Rajeev.
Gitmenize izin vermeyeceğim. Hayır, kimse buradan gidemez.
Kararımızı verdik Kuhu. Biz gidiyoruz.
Olanlardan sonra hala bizi engelliyor musun?
Rajeev, eğer babam bu evi terk ederse bu ev hem temelini hem de çatısını kaybedecek.
Bitti mi? Söyleyeceğin bir şey kaldı mı?
Hadi canım. Sen de bu evi terk et.
Evimi. Bu ev tuğladan değil, aile birliğinden yapılmış. Bu ev yıkılırsa onarılabilir hala. Ama aile yıkılırsa ne olacak? Bu ailenin en büyük gelini olarak bugün bir karar alacağım ve hepiniz uyacaksınız. Kararıma saygı duy Rajeev. Bugün bu evden kimse gitmeyecek. Hiç kimse yerinden kıpırdamayacak. Size emir vermiyorum. Aksine rica ediyorum, yalvarıyorum.
De baba, sen de.
Hemen çekil önümden. Kenara çekil.
Suçlu şüphesiz cezalandırılmalı. Ama suçu kanıtlandıktan sonra adalet yerini bulmalı. Ama bunun için ailemizi ve evimizi riske atmamıza gerek yok. Halama karşı yapılan ihanete adalet karar verecek. Ve ben bu cezayı kesinlikle destekliyorum. Ama bugün ailemin adalete ihtiyacı var. Bunun için sizin desteğiniz gerekiyor. Hala bana şunu söylemiştin. Çandel ailesinin büyük gelini büyük kararlar alabilir. Bu yüzden bu hakla bugün bir karar alacağım. Bunu yapacağım. Hepinizden kabul etmenizi rica ediyorum. Sen gelenek ve göreneklere bağlısın. De baba. Umuyorum ki hayır demezsin. Şimdi bu bir şeyi kanıtlıyor. Sen bu evin reisisin. Bu evde çok büyük bir günah işlendi. Ve sen bunu biliyordun. Bu acıyı hissetmiyor olabilirsin ama tüm aile bu acıyı hissediyor. Bu atadan kalma, mülk üzerinde hakların var dev baba. Ama bu ailenin senin varlığına katlanması kolay olmayacak. Günahlarının bedelini masum insanların ödemesi de gerekmiyor. O atalardan kalma evi terk edip parçalanmak hiçbir işe yaramaz. Artık ne senin aile üzerinde hakkın var, ne de bu ailenin sana karşı bir sorumluluğu var. Çatımız ve evimiz var. Bu yüzden tüm hepiniz kendi acınızı yaşayacaksınız. Yani hepimiz kendi sınırlarımızda kalacağız. Dev baba da kendi sınırlarında.
Artık bu aileden ne bir ümidin olacak ne de sevgi göreceksin. Sizden rica ediyorum. Yalvarıyorum. Bugün en büyük gelin olarak sizin için aldığım bu kararımı kabul edin. Kimsenin bu evi terk etmesine hiç gerek yok. Bir çatı altında olacağız. Hepimiz bu evde yaşayacağız. Burada kalacağız ama kendi sınırlarımızda. De baba sen de.
Seni aptal. Bana sınırlarımı söylemeye nasıl cesaret edersin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.